Bu videoda yine size analizlerde bulunacağız. Meryem suresi ve Ali İmran suresindeki bazı ayetleri Mehdi üzerinden analiz edeceğiz. Şimdi Deccal tarafından ikiye ayrılan bir gençten bahsediyor. Bu Mehdi'dir. Bazıları diyor ki yok Hızır'dır. Yok Hızır falan değildir. Mehdi'nin kendisidir. Yani Mehdi ikiye ayrılacak ve tekrar dirilecek. Yani ölüden diri çıkacak. Bu nasıl olur? Önceki videolarda biraz analiz ettik. Bu videoda ayetler üzerinden analiz edeceğiz. Ali İmran suresi ve Meryem suresi. 3. ayet. Hani o Rabbine gizli bir sesle yalvarmıştı. Yani Hazreti Zekeriya. 4. ayet. O şöyle demişti. Rabbim, şüphesiz kemiklerim gevşedi. Saçım sakalım ağrıdı. Sana yaptığım dualarda hiç mahrum olmadım. Yani Zekeriya aleyhisselam artık yaşlılık halinde. 5 ve 6. ayet. Gerçek şu ki ben benden sonra gelecek akrabalarımdan korkuyorum. Karım ise kısırdır. Bana kendi tarafından bana ve Yakup hanedanına varis olacak bir çocuk bağışla. Onun hoşnutluğuna ulaşmış bir kimse kıl. Yani Yakup aleyhisselam bir çocuk istiyor Allah'tan. Ama yani kendisi yaşlı ve hanımı da kısır. Normal şartlarda bu olmaz. Tıpkı neyde olduğu gibi, Mehdi'de olduğu gibi. Mehdi ağır imtihanlar sonucunda yerler altına sürünecek. Bu yerler altına sürünen bir karakter nasıl oluyor da yükselecek? İşte bu Allah'ın imtihan metodudur. Bazen Allah ölüden diri doğartır. Yani ölü bir yerden canlılığı yeşertir. Yine Ali İmran suresinde şey yapalım. Zekeriya mabette durmuş namaz kılarken melekler ona şöyle seslendi. Allah sana Yahya isminde bir evladın olacağını müjdeliyor. O Allah'tan kelimeyi olan İsa'yı doğrulayacak. Hem de kavminin efendisi olacak. Dünya zevklerinden uzak bir hayat sürecek. Hem de salih kullar arasında seçilmiş bir peygamber yani nebi olacaktır. Sonraki ayet. Zekeriya ne diyor? Rabbim bana ihtiyarlık gelip çatmışken, hanımım da kısırken benim nasıl oğlum olabilir dedi. Rabbi de işte Allah dilediğine böyle yapar. Yani bu Allah'ın bir imtihanıdır. Gençken, diriyken Zekeriya Aleyhisselam'ın çocuğu olmuyor. Hanımının çocuğu olmuyor. Ama Zekeriya Aleyhisselam yaşlıyken, artık bu işi yapmayacak hale gelmişken ve hatta karısı kısır iken nasıl çocuk doğar? Nasıl bir nebi, bir peygamber doğar? Yani bu Allah'ın imtihan metodudur. Ölüden diri çıkarma. Mehdi'nin durumu da bu şekildedir. Deccal tarafından ikiye ayrılan bir genç. Aslında bu bizzat ikiye ayrılma olmayacaktır. Yani yerler altına sürünecektir. Ağır imtihanlar sonucunda bu insandan bir şey olmaz denilecektir. Ama o gitgide yükselecektir. Yani ölüden diri çıkarma. İnsanlar tarafından göz ardı edilen artık bir karakter gitgide yükselecektir. Bu Allah'ın bir imtihanıdır.
Bu zaten olması gerekendir. Çünkü Kasas suresine de geçiyor. Firavun ve hanedanını kimler yok etti? Zayıf insanlar. Kasas suresinin ilk ayetlerinde geçiyor. Biz istiyorduk ki ezilmekte olanlar güçlü olsunlar. Ezilmekte olan kimlerdi? İsrailoğullarıydı. Onları bir makama oturacağız. Bir makam vereceğiz. Bu şeyde de geçiyor. Neml suresine ya da Şuara suresine de geçiyordu galiba. Şuara suresine. Şuara suresine geçiyor. Çünkü Firavun kendi makamını bıraktı. Biz onu İsrailoğullarına mirasçı kıldık dedi. Ayetlerde geçiyor. Neyin? Yani İsrailoğulları başka bir yere göç ediyor. Artık Mısır'la alakası yok. Ama ayette detay güzel, güzel bir detay var. Biz o makamları İsrailoğullarına mirasçı kıldık. Yani İsrailoğullarının artık zenginliğe ulaşması ve hala günümüzde mesela dünyada dünyanın en zenginleri yine İsrailoğulları genelde var. Veyahut da en güçlü insanları. Çünkü bu Allah'ın bir vaadi. Şimdi konumuza gelelim tekrar. Zaten bu 39. ayette Ali İmran suresi 39. ayetin detayı da güzel. Mesela Zekeriya mabette durmuş namaz kılarken melekler ona şöyle seslendi. Allah sana Yahya isminde bir evladın olacağını müjdeliyor. O Allah'tan bir kelimeyi olan İsa'yı doğrulayacak. İsa'yı doğrulayan, yani onun yaşamı sırasında İsa'yı doğrulayan iki tane kişi var zaten. Biri Yahya, diğeri Mehdi. Yahya'ya söylüyorlar. Mehdi sen misin? Yahya diyor ki ben değilim. Yani aslında Ali İmran suresi 39. ayet üstü kapalı Mehdi'den de bahsediyor. O Allah'tan bir kelime olan İsa'yı doğrulayacak. Bu aynı zamanda Mehdi'nin kendisidir de. Çünkü Mehdi'yi İsa'yı doğrulayacak. Ve Ali İmran suresi Nisa suresine geçiyor. Ve min ehlil kitabi illa la yu'minane bihi kable mevti. O ölmeden önce ehli kitaptan her kesim ona iman edecek. Yani İsa Aleyhisselam'a iman edecekler. Peki nasıl? Mehdi'nin vasıtasıyla, yardımıyla. Mehdi'nin İsa Aleyhisselam'la ortaklığıyla. Ali İmran suresi 39. ayette de bu detaylar gözüküyor. Yani Yahya üzerinden Mehdi'ye de detaylar veriliyor. 40. ayet. Orada yine 40. ayette de güzel. Şimdi Zekeriya Aleyhisselam bilmiyor muydu Allah'ın kun feyekun olayını? Ol der oluverir. Zekeriya, Rabbim bana ihtiyarlık gelip çatmışken ve hanımım da kısırken benim nasıl oğlum olabilir? Şimdi Zekeriya Aleyhisselam bunu bilmiyor mu? Kun feyekun olacağını. Ol der oluverir. Ama Zekeriya Aleyhisselam Allah'ın nasıl bir varlık olduğunu biliyor. Burada Allah'ın yumuşak tarafını gösteriyor aslında Zekeriya Aleyhisselam. Yoksa bir insan dese ki dünyanın en büyük yıldırımı, şimşeği, böyle en şiddetlisi bir insana çarpacak, o insan kurtulacak. Bu nasıl olur? Allah.
Yani kun feyekun olur. Allah istese onu yaşatır. Mesele orada o cümleyi söylemek zaten. Allah'ın yumuşak tarafını görmek. Bu Vahabi veyahut da Seleflerin hoşnut olmadığı bir ayet mesela bu. Onlar genelde serttir. Allah'ı sert olarak bize gösteriyorlar. Sonsuzluk yolcusu kardeş alemsin, daha çok video gelsin yap. Hatta katıl butonu aç, oraya da video at. Daha çok video olabilir ama katıl butonu. Katıl butonuna özel video. Dinen haram. Sen bilgiyi saklayamazsın. 1 TL de bile olsa bilgiyi saklayamazsın. Ha, videoların altına biri hediye atar. Veyahut da canlı yayında biri hediye atar, orası ayrıdır. O onun cömertliğidir. Ama bir insanın bilgiyi saklaması Allah katında yasaklanmıştır. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle sabittir bu. Yani ben 20 TL karşılığında bütün videoları katıla özel yapacağım. Yok. Bu o zaman benim Kur'an-ı Kerim'e aykırı bir davranışta bulunduğumu gösteriyor. Katıl butonuna özel video demek bilgiyi saklamak demektir. Ya o 20 TL'den bir şey olmaz. Adamlar gider 20 TL'den meyve suyu içiyor, bilmem ne, çayhanede çay içiyor. Herhangi bir metrobüste artık metrobüs bile 30-40 TL istiyor. Bu tarz şeyler Allah'ın nezdinde geçerli değildir. Bilgiyi saklayamazsın. Yani katıla özel ben video yapmam. Duhan suresindeki duman gerçek bir dumandır bilginize maalesef. Keşke gerçek bir duman olsaydı. Müslüman ülkeleri bu durumda olmazdı. Duhan suresindeki duman sanayi devrimden sonra gökyüzüne salınan dumandır. Batılılar haklı olarak güçlendi. Müslüman ülkeleri kepaze duruma düştü. Çünkü üretime değer vermediler. Yani bugün Suriye'den yüz binlerce insan iltica etti Batı'ya. Irak'tan, XYZ Müslüman devletinden. Ama bir Norveçli gelip de Suriye'ye iltica etmedi. Irak'a. Bir Amerikalı gelip de bilmem ne Lübnan'a iltica etmedi. Bu da bize gösteriyor ki Duhan suresindeki duman sanayi devriminden sonra gökyüzünden salınan dumandır. Çünkü Müslüman ülkesi kepaze duruma düşüyor. Ve ayette de gösteriyor. Rabbimiz üzerimizden kaldır bu acı azabı. Müslüman ülkeleri dua ediyor. Çünkü hadiste de geçiyor. Duhan suresindeki duman kafirlere sarhoş gibi gelecektir. Yani fark etmeyecekler. Müslümanlar nezle olacaktır. Yani hastalanacaktır. Hastalandığın zaman ne oluyorsun? Hareket edemiyorsun. Kardeşim bir süredir seni izliyorum. Küfür sinkaf sana yakışmıyor. İnsanlar zorla söylüyor, anlıyorum. Bal gibi de yakışır bana. Küfür de yakışır, sinkaf da yakışır, argo da yakışır. TRT'de yakında Mehdi filmi çekiliyor. Bu konu hakkında ne diyorsunuz? Tamam, yine Bu konuyu gündemde tutuyor. Güncel tutuyor. Bu güzel bir gelişme ama şimdi filmin ana temasına bakarsak veyahut da filmi daha görmedik. Ben sana söyleyeyim. Filmde delinin birini Mehdi ilan edecekler. İnşallah Mehdi konusunu kötü anlatmazlar. Yani Mehdi'yi bir tane kadına aşık olan bir karakter olarak anlatmazlar. Bu Allah'a, bu peygambere, bu diğer peygamberlerin davasına hakarettir. Mehdi böyle basit bir karakter mi ki bir tane kız için kendisini başkalarını yaksın? İnşallah böyle bir rezalet olmaz. Çünkü Türk dizilerinde genelde böyle bir rezalet yaşanıyor. Senin için ölürüm. Ya benimsin ya kara toprağım. Bunlar şirk şirk. Şirk sözleri. Ya benimsin ya kara toprağım. Haşa ve kella. Yani Allah'ın yarattığı bir kadın nasıl oluyor da senin oluyor? Ne senindir, ne babanındır, ne annenindir. O Allah'ın kuludur. Allah onu yaratıyor. Sen sadece araçsın, araç. Haddini bil. Ya benimsin ya kara toprağım. Şirk sözleri. İnşallah bu saçmalıkları Mehdi dizisinde de anlatmazlar. Veyahut da grupların yetiştirdiği soyut kavramların Mehdi'ye işlemesi. Çünkü hiçbir peygamber soyut kavram uğruna bir faaliyette bulunmadı. Davaları neydi? Allah'tı. Allah dışında bir dava yok. Kutsal bir dava yok yok Allah dışında. Az kalsın Hazreti İbrahim kendi çocuğunu boğazlayacaktı. Yani sen böyle bir peygamberi soyut kavramla mı o çoşturacaksın? Hazreti İbrahim yani takmaz bile. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yok kavimmiş, yok Araplıkmış, yok. Peygamber ne diyor? Benim sağ elime güneş, sol elime ayı da verseler ben davamdan vazgeçmem diyor. Yani Allah'ın davasından vazgeçmem. Siz böyle bir karakterleri soyut kavram uğruna haramları helalleştirecek veyahut da ne bileyim Allah'ın kurallarını çiğneyecek iddiasında mı bulunuyorsunuz? Mehdi'yi de böyle bir figürde mi göstereceksiniz? İşte bu yüzden Mehdi dizisinin çekilmesini yani bir yönden seviniyoruz. Bir yandan büyük ihtimalle söylediğimiz şeyler gerçekleşecektir. Bak daha filmi falan görmedik. Daha diziyi görmedik. Ama söylediğim şeyler çıkacaktır. Soyut kavramlar uğruna haramları helalleştiren bir Mehdi. Ya benimsin ya kara toprağımsın. Veyahut da bir kadına aşık olan bir Mehdi. 2. Veyahut da böyle saçma sapan, ya bilmiyorum, kendi kafalarının uydurduğu bir hikaye de katmış olabilirler. Yani bari rivayetlere bakın, ne bileyim Tevrat'a bakın, hadislere bakın, İncil'e bakın. Rivayet çok Mehdi hakkında. Aynı zamanda zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bize gelen hadislerin en fazla, yani konu hakkında en fazla Mehdi hakkında hadis rivayet geldi. Kaynak o kadar çok ki siz hala bu kaynağı reddediyorsanız o zaman Mehdi dizisini falan çekmeyin. Yine bütün bu söylediklerimizden doğrusunu Rahman bilir.